Vay Ben Duymadım, Vay Ben Bilmiyorum kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e devlet sistemi üzerinden kayıp ehliyet başvurusu nasıl yapabiliriz bundan bahsedeceğiz. E devlet sistemine gelen yeni bir özellik arkadaşlar. Öncelikle türkiye nokta gov nokta tr adresine giriş yapmamız gerekiyor. T C kimlik numaramızı ve e devlet şifremizi yazdıktan sonra sisteme giriş yapıyoruz. Şuradaki arama kutucuğuna kayıp ehliyet yazıyoruz. Sürücü belgesi kayıp bildirimi Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün bir hizmeti. Bu alana tıklıyoruz. Bu bölümden başvurumuzu takip edebiliriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir uyarı metni konulmuş durumda. yirmi dört saat içerisinde bildirimi iptal edebiliyorsunuz. Başvuruda bulunmak için hemen sağ taraftaki kayıp sürücü belgesi bildirimi bölümüne basıyoruz. Burada karşımıza sürücü belgemizin bilgileri çıkıyor. Telefon numaramızın güncelliğini kontrol ediyoruz. Daha sonra şuradaki kutucuğu işaretleyip devam et diyoruz arkadaşlar. Devam ettiğimizde S M S ile bir doğrulama kodu gönderilecek tarafımıza. Gönderilen bu kodu arkadaşlar giriyoruz ve başvurumuzu tamamlıyoruz. Başvurumuzu tamamladıktan sonra demin de göstermiş olduğum gibi ilk giriş ekranından başvuru durumunu takip edebiliyorsunuz ve yirmi dört saat içerisinde bu başvurunuzu iptal edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bunun gibi içeriklerden zamanında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.